Herkese selam. Evet, bugünkü konumuz enerji vampirleri. Enerji vampirleri kimdir? Nerelerde bulunur? Neler yaparlar? Bunlara karşı almamız gereken önlemlerimiz nelerdir? Kısaca ben size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Enerji vampirleri genelde kendine özgüveni olmayan, sürekli kötülükle beslenen, karşı tarafında iyi olmasını istemeyen kişilerdir. Bu kişiler her yerde olabilir. Yakın çevrenizde olabilir, arkadaş çevresinde olabilir, iş çevrenizde olabilir, çalıştığınız yerde olabilir. Her yerde karşınıza çıkabilirler. Peki bunlar nasıl çalışırlar? Şöyle çalışır bunlar. İlk başta size iyiymiş gibi yaklaşarak, sizinle gülerek, sohbet ederek, sizinle ilgili bazı bilgileri ve verileri toplarlar. Fakat bunun içinden iyileri seçmezler. Eğer sizin enerjiniz düşükse, auranız düşükse, sürekli şikayet ediyorsanız, sürekli kendinizle ilgili memnuniyetsizliğinizden bahsediyorsanız bu onlar için bulunmaz bir fırsattır. Bunu öyle güzel kullanırlar ki, çünkü sonuçta enerji emmeye ihtiyaçları var ve bunlar tek başlarına çalışmazlar. Kendileri gibi kişileri de yanlarına alarak bir grup oluştururlar. Ya kendileri sizi sömürür ya da o kişileri doldurarak sizin üstünüze salarak bundan böyle keyif alarak izlerler. Peki bunlara karşı bizim ne yapmamız gerekir? Öncelikle enerjinizin çok yüksek olması gerekiyor. Gerçi şöyle bir şey de var. Bu enerji vampirleri enerjisi yüksek olan, kendine özgüveni olan ve başarılı olan insanlardan çok hoşlanmadıkları için onlardan uzak durmaya çalışırlar. Çünkü o tarz kişiler bunlardan etkilenmiyor. Bu yüzden de rotalarını başka tarafa çeviriyorlar. Eğer birazcık böyle hani durgunsanız, kendinize güveniniz yoksa, özgüvensizseniz zaten bitti. Yani tamam diyor, evet ben bunu seçiyorum diyor. Peki bunlara karşı ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle planlarınızdan bahsetmemelisiniz. Yapmak istediklerinizden bahsetmemelisiniz. Bir kursa mı gidiyorsunuz, bir eğitim mi alıyorsunuz? Lütfen bunları gizli tutun. Çünkü bunları duyduğu an veya duydukları an hoşlarına gitmeyecektir ve sizleri vazgeçirmek için ellerinden gelen ne varsa yapacaklardır. Ama her şeyi önüne süreceklerdir. Yok gitme bak burası böyleymiş, şurası şöyleymiş. Çünkü her şeyin en iyisini onlar bilir. Onlara sormanız gerekiyor. Önce bir izin almanız gerekir. Her şeyin en iyisini onlar bilir. En iyi yemeği onlar yer. En iyi kıyafeti onlar giyer. En güzel tatil yerlerine onlar gider. Yani her şeyi bir onların süzgecinden geçirmeniz gerekiyor ki hani onlar onay verirse, sizin de auranız ve enerjiniz düşükse zaten onların bir kuklası haline geliyorsunuz.
Peki bu kişiler nasıl sizden uzaklaşır? Nasıl bu kişilerin esiri olmaktan kurtulabilirsiniz? Size tek şunu söylüyorum. Enerjiniz yükseldiği an, auranız yükseldiği an, bakış açınız değiştiği an bunlar öyle bir hissediyor ki bunu sizden yavaş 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 çekilmeye başlıyor, uzaklaşmaya başlıyor. Çünkü hoşlanmazlar değişimden ve gelişimden. Bakıyor ki karşı taraf değişmeye başladı, gelişmeye başladı. Elinde hiçbir şey kalmadı. Bu sefer rotasını başka bir tarafa çevirecektir. Size nacizane tavsiyem, etrafınızda mutlaka vardır bu tarz kişilerden. Sadece araya mesafe koymanız. Kendinizle ilgili her şeyi açıklamamanız. Bu arada çok da meraklılardır. Yani sizinle ilgili her şeyi merak edeceklerdir. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Nerelere gidiyorsun? Bunlara prim vermemeniz gerekiyor. Sadece geçiştirin. Zaten o mesajı alacaktır. Ve bir süre sonra kendilerini sizden çekmeye başlayacaklardır. Unutmayın, sizin tek bir hayatınız var. Sizin enerjiniz size lazım. Yani gidip de bu tarz enerji emicilere karşı enerjinizi sarf etmeyin. Başka şeylere yönelin, kendi gelişiminize yönelin. İnanın bir süre sonra her şey değişmeye başlıyor, yolunuz açılmaya başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Eğer sorularınız olursa DM'den ulaşabilirsiniz, bana yazabilirsiniz. Farklı konular da çekebiliriz, farklı videolar da çekebiliriz. Bu akşamlık bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.